Çad yani böyle haritaya baktığınızda biraz önemsiz gibi gözükür ama doğu batı ve kuzey güney yönlerinde çok merkezi bir lokasyona, jeostratejik bir şeye sahiptir. Aktörden başka bir aktöre kayışlar yapabiliyor. Yani Fransız siyaseti, yani bir aktöre destek vermesi ömür boyu ona destek vereceği anlamına gelmiyor. İdris Deby şu ana kadar biçilen en önemli görev ne terörle mücadelede Fransa'nın yanında yer alması. Son yıllarda özellikle Rusya-Fransa çekişmesi sahneleniyor. Özellikle Libya, Çad ve Orta Afrika hattında Rus etkisi söz konusu.
Herkese Yeryüzü Notlarından merhabalar. Bugün Afrika'yı konuşacağız. Afrika çok olağanüstü bir şey olmadığı zaman Türkiye'nin gündemine çok da fazla gelmeyen bir bölge ne yazık ki. Ama geçtiğimiz günlerde Çad Devlet Başkanı'nın şüpheli bir suikastle öldürülmesi yeniden oraya yönelmemize ve dikkatlerimizi yoğunlaştırmamıza sebep oldu. Çad ülke olarak belki Afrika'nın küresel politikaları içindeki yeri tartışılmakla birlikte fakat kıta içindeki bir takım siyasi gelişmelerin tam merkezinde olan bir coğrafya. Libya'ya komşu olması, Nijer'e komşu olması, daha geçtiğimiz geçtiğimiz yıl işte darbeye sahne olan Sudan'a komşu olması ya da Orta Afrika Cumhuriyeti'ne komşu olması Çad'ı özellikli kılan unsurlardan bir tanesi. Dolayısıyla bugün devlet başkanının öldürülmesi sonrası olağanüstü koşullara geçen Çad'ı konuşacağız. Ee, konuğum İnsamer Afrika araştırmacısı Doktor Serhat Orakçı. Serhat, Çad'da neler olduğuyla başlayalım istersen. Ee, devlet başkanının öldürülmesiyle ilgili işte muğlaklık, kapalılık ve bunun yol açabileceği komplikasyonlar, siyasi komplikasyonlar konusunda neler dersin?
Evet. Şimdi e, Afrika kıtasında zaman zaman bazı olaylar meydana geliyor ve bu olaylar aslında böyle çok da beklenen hadiseler değil. Yani çok unexpected durumlar oluşabiliyor. E, Çad'da da geçtiğimiz günlerde böyle bir durum meydana geldi. Aslında hiç beklenmeyen e, durumlardan biriydi bu. Çünkü e, çok kısa bir süre önce Çad'da bir e, devlet başkanlığı seçimi gerçekleşti. Ve e, devlet başkanı İdris Deby e, zafer ilan e, etmişti. Bir gün sonrasında ise e, kendisinin cephede e, yara alarak, ağır yara alarak e, öldüğü haberi işte uluslararası küresel medyada yankı buldu. Tabii bu oldukça e, şey e, Birçok açıdan soru işareti, yani hem bu ölüm hadisesi hem ölüm öncesinde gerçekleşen seçim ve e, İdris Debi'nin devlet başkanı olarak o bölgede oynamış olduğu roller de göz önünde bulundurulursa, yani birçok soru işaretinin yer aldığı bir e, durum e, Çad için söz konusu. E, analiz edilmesi mutlaka gereken unsurlardan, hususlardan bir tanesi. Çünkü siz de girişte söylediğiniz gibi Çad e, yani böyle haritaya baktığınızda biraz önemsiz gibi gözükür ama yani e, doğu batı ve kuzey güney e, yönlerinde çok merkezi bir aslında şeye sahiptir. E, lokasyona, e, jeostratejik bir şeye sahiptir. Yani Akdeniz'den Afrika'nın derinliklerine giden güzergahın tam ortasında yer alır. O nedenle e, bu bölgede kimin devlet başkanı olduğu ve bunun e, hangi güçlerle işbirliği yaptığı ve e, aynı zamanda e, mesela o bölgedeki tabii bir takım küresel güçler var. E, çok aktif, mesela Fransa'yı onlardan biri olarak hani zikredebiliriz. E, onun e, Fransa ile olan ilişkisi gibi hususlar önem kazanıyor burada. E, İdris Debi tabii otuz yıllık bir iktidarı orada temsil ediyor. Uzun bir iktidar dönemine sahipti. E, o nedenle e, kilit artık yani o bölgedeki kilit politikacılardan biriydi diyebiliriz rahatlıkla.
Ve Fransa'nın en önemli müttefiklerinden biriydi.
Tabii İdris Debi'nin iktidara gelişinden itibaren bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Fransa desteği her zaman onun arkasındaydı. O da bu desteği şey yapmadı, hiç <clears throat> boşa çıkartmadı. Kendine verilen, biçilen rolleri de yerine getirdi bu noktada. Yani Fransa ile o işbirliğini her dönemde sürdürdü diyebiliriz. Yani bu son döneme kadar. Çünkü yani dikkat çekicidir. O bölgede ne zaman Fransa'nın bir askeri operasyonu söz konusu olsa İdris Debi hep ön saflarda görünen isimlerden bir tanesiydi. O yüzden bu ölüm olayının özellikle Fransa'ya yansıması önemli ve açılması gereken hususlardan biri.
Peki, peki Fransa önemli bir müttefikini kaybetmekle büyük bir yara aldı diyebiliriz bu noktada. Peki onun ortadan kalkması kimlerin işine yaradı diye bir soru sorduğumuzda,
Fransa'nın şimdi bu bölgede önemli bir müttefikini kaybettiği noktasında yani benim bir takım tereddütlerim de olmakla beraber şunu söyleyebiliriz. Evet, İdris Debi Fransa için önemli bir müttefikti. Zaten Fransız basınının yaptığı açıklamalar da son günlerde işte güçlü bir müttefikin ölümü şeklinde zaten lanse edildi ama şimdi Fransa'nın özellikle Afrika, Frankofon bölgedeki siyaset tarzına baktığımızda zaman zaman çok güçlü destek verdiği aktörleri artık miadı dolduğunda ya da görev, yani ona biçilen görevi gerçekleştirme noktasında yetersiz kalındığı hissedilmeye başladığında bir nevi evet, ray değiştirir gibi aktörden başka bir aktöre kayışlar yapabiliyor.
Tasfiye ediyor.
Yani Fransız siyaseti, yani bir aktöre destek veriyor vermesi ömür boyu ona destek vereceği anlamına gelmiyor. O noktada İdris Debi'nin de bir takım şeyleri, kendisine biçilen bir takım görevleri gerçekleştirme noktasında giderek belki biraz daha zorlanmaya başladığını dikkat, yani bu dikkat çekici olabilir.
Fransa ile artık arasının açılmaya başladı.
Çünkü şimdi otuz yıllık iktidar dönemi uzun bir dönem ve bir takım homurdanmaların artık giderek artmaya başladı. İşte hemen yanı başında mesela bir Ömer el-Beşir örneği yakın zamanda biliyorsunuz ortaya çıktı. Yani Sudan'daki işte halk protestosu, protestolarının bir benzerinin oralarda olmaması adına belki bir aktör değişikliği gibi de düşünülebilir bu.
Bunu, ha, özür dilerim Serhat. Ee, Fransa'nın bu Mali'de işte Nijer deltası dediğimiz o bölgelerde yürütmekte olduğu şu an askeri operasyonlarla e, bağlantılı düşünmemizi gerektirecek soru işaretleri var mı?
Tabii ki mutlaka, çünkü İdris Debi şu ana kadar biçilen en önemli görev e, terörle mücadele, yani Sahel bölgesinde terörle mücadelede Fransa'nın yanında yer alması. Bir nevi Fransa'nın aslında orada üstlendiği görevleri yerine getirmesi noktasında bir şeyi var, durumu var. Yani en büyük beklenti bu. Terörle mücadele e, Sahel bölgesinde. Şimdi Mali'de ciddi bir açmazın içerisine girdi Fransa. Çünkü e, uzun zamandır iki bin on iki iki bin on üç döneminden beri devamlı bir asker yığınağı var Mali'ye ama e, bir türlü e, burada e, işte silahlı saldırıları da sona erdirememe gibi bir durum var. Yani bir taraftan asker sayısı artıyor, bir taraftan e, işte bir takım e, saldırıların sayısı artıyor.
Maliyetler de artıyor bir taraftan.
Mutlaka bunun tabii Fransa'ya getirdiği çok ciddi bir mali yük de var. Yani çok e, kontrolü sağlayabilmiş değil Fransa. Yani çok askeri yatırım yapmış olmasına rağmen, bölgede İdris Debi gibi güçlü müttefikleri olmasına rağmen E, istediğini çok fazla elde edebilmiş değil. Bu noktada Fransa'nın bir takım başka B planları, C planları üzerinde çalışıyor olma olasılığı elbette ki e, var. Bir taraftan da bu bölgede son yıllarda özellikle Rusya-Fransa çekişmesi sahneleniyor. Özellikle Libya, Çad ve Orta Afrika hattında, Orta Afrika'da özellikle çok yoğun olmak üzere bir Rus etkisi söz konusu. İşte Wagner'in işte hem Libya'da hem Orta Afrika Cumhuriyeti'nde askeri varlığı söz konusu.
Rus paralı askerlerini kastediyorsun Wagner demekle.
Tabii, evet, evet onları kastediyorum. Yani bu da Fransa'yı ciddi anlamda rahatsız eden hususlardan bir tanesi. Yani Rusya'nın, çünkü Rusya'nın ajandasıyla Fransa'nın ajandası örtüşmüyor. Özellikle Orta Afrika Cumhuriyeti'nde izledikleri politikalar birbiriyle çelişiyor. Ee, tabii yani Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad e, ve Mali gibi yerler, e, özellikle eskiden Fransa sömürge toprakları olarak e, adlandırılan yerler, e, Fransa'nın hala bir şekilde güç e, mücadelesinde ön saflarda yer aldığı, bir şekilde askeri, siyasi, ekonomik varlığını arttırmaya, güçlendirmeye çalıştığı yerlerin başında geliyor. O yüzden hani buraları böyle Rusya'ya bırakmak gibi bir şey Fransa için tabii ki söz konusu olamaz. Ee, o yüzden bir, bir de bu yani küresel aktörlerin kendi içerisindeki bir takım rekabetleri de göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi İdris Debi'nin son yıllarında mesela şu dikkat çekiyor. Özellikle benim dikkatimi çeken hususlardan biri şu. İdris Debi e, biraz e, yelpazeyi genişletmeye çalışıyordu. Yani yelpazeyi şöyle genişletmeye çalışıyordu. E, Fransa ile ilişkilerini iyi bir şekilde sürdürmekle beraber mesela İsrail'le bir ilişki içerisine girmişti iki bin on sekiz yılı içerisinde. E, mesela Türkiye ile bir ilişki içerisine girmişti. Türkiye ile de mesela e, bir takım ilişkiler söz konusu.
Peki burada hemen bir parantez açıp İdris Debi'nin ortadan kaldırılması diyelim, Türkiye ile Çad ilişkilerini özel anlamda ama genel anlamda işte Libya politikalarını ya da bölgeyle ilgili politikalarını çok köklü anlamda etkileyebilir mi?
Evet. Etkileyebilir. Şöyle etkileyebilir. Şimdi Çad bir e, geçiş dönemi yaşayacak ve bu geçiş dönemi şu anda kaba hatlarıyla işte on sekiz aylık bir askeri yönetim söz konusu olacak ve İdris Debi'nin oğlu şu anda ülkenin de facto şey oldu, yani devlet başkanı oldu. Ama e, özellikle isyancı gruplar ve e, muhalefet tarafından bu tabii çok böyle babadan oğula devir teslim, yani görev teslimi çok böyle tasvip edilen bir durumda değil.
E, bir takım itirazlar var. O yüzden yani bu geçiş sürecinin nasıl olacağı aslında biraz şeyi belirleyecek, e, süreci belirleyecek. Henüz çok yeni ve oturmuş değil. Yani bir takım arızalar meydana çıkabilir. Bu arızaların meydana çıkması ciddi bir takım kaoslar oluşturabilir. Çünkü Libya özellikle yetmişlerde, seksenlerde bir takım çok ciddi işte kabilesel, etnik iç, iç gerilimler yaşamış bir ülke. Yani yetmişleri ve seksenleri oldukça çatışmaların yoğun olduğu, tabii kanlı olayların olduğu dönemler.
Kanlı iç savaşlar yaşadı.
Yani o dönemlere dönüş olmaması adına tabii daha temkinli gidilmesi belki gerekiyor. Bu durumlar Türkiye ile Çad ilişkilerini de mutlaka bir şekilde etkileyecektir.
Peki bu noktada özür dilerim, yine araya girmek isterim.
Evet.
Ee, Libya'da yani küresel bir mücadele yaşanıyor diğer taraftan. Hem Türkiye'nin müdahil olduğu, Mısır'ın, Amerika'nın, Fransa'nın, diğer aktörlerin.
Her zaman evet.
Ee, şimdi Çad Libya'ya doğrudan komşu ve krizde doğrudan rol alan ülkelerden bir tanesi. Çad'daki bu rejim değişikliğinin Libya krizine etkisi nasıl olabilir?
Libya krizine Çad'ın yani Libya krizine bir takım etkileri olabilir. Libya krizindeki denklemin değişmesinin de bir takım Çad'da etkileri olabilir. Yani bu şöyle dikkat çekici. Özellikle Libya'nın yetmişleri ve seksenleri, Çad'ın yetmişleri ve seksenleri özellikle Kaddafi'nin kendisini böyle Çad'da çok fazla gösterdiği bir dönem. Yani Kaddafi bin dokuz yüz seksenlerde biliyorsunuz on beş bin civarında Libyalı askeri Çad'a göndererek Çad'da toprak, bir takım toprakların kontrolünü ele geçirdi Libya adına. Ve bu özellikle o dönemde Fransa ve işte Amerika'yı çok fazla tedirgin ettiği için burası bir nevi Fransa ve C I A'nin operasyon merkezine dönüştü. Libya, yani Kaddafi'yi durdurmak adına. Bu etki hala günümüzde bile hissedilebiliyor. Yani mesela işte İdris Debi'nin öldürüldüğü hadisede işte FACT milisleri ülkenin kuzeyinde Libya'dan e, besleniyorlar. Yani orada güç devşiriyorlar. Orada silah ve para elde ediyorlar. İşte bir tarafta Halife Hafter tarafında görünüyorlar. E, bir tarafta da Halife Hafter dediğimiz isim işte Fransa ve Rusya'nın en önemli müttefiki Libya'da. Ama Çad sahasında bakıyoruz. Burada denklem daha değişik. Burada işte Fransa İdris Deby ile beraberken FACT İdris Debi'nin karşısında yer alıyor. Orta Afrika'ya geldiğimizde denklem biraz daha değişiyor. Yani Libya'da ortak hareket eden Fransa ve Rusya Orta Afrika Cumhuriyeti'nde birbirlerine rakip e, hareket ediyorlar.
Rekabet halinde.
Yani e, denklem Libya'da, e, Çad'da ve Orta Afrika Cumhuriyeti'nde e, farklılaşıyor. Bu da ciddi manada kafa karıştırıcı. Yani Çad, Libya uzmanlarının da cevap veremediği bir takım sorunlar ya da sorular e, burada söz konusu ama mutlaka Çad'ın Libya'ya, Libya'nın da Çad'a çok yoğun etkisini olduğunu ben söyleyebilirim bu noktada.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ee, Çad'daki bu belirsiz dönem kuşkusuz Afrika politikalarında Libya, Orta Afrika, Nijer, Mali, e, hatta Sudan gibi çevre ülkelerle alakalı birçok politik ve ekonomik gelişmeyi de etkileyecek gibi görünüyor. Bu belirsizlik ortamının nasıl şekilleneceğini zaman gösterecek. E, Bugünlük Çad'ı konuştuk. Önümüzdeki hafta farklı bir bölge ve konu ile görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.